Kişilerin enfeksiyonları ve bireysel özelliklerine göre uygun antibiyotiklerin uygun dozda uygun sürede kullanımına akılcı antibiyotik kullanımı denmektedir. Doktor gözetiminde verilmeyen, kulaktan dolma bilgilerle uygun doz ve sürede kullanılmayan, su ile alınması gerekirken başka sıvılarla alınan, ilaç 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 besin etkileşiminin ihmal edildiği kullanımlar uygunsuz ilaç kullanımına girmektedir. Uygunsuz antibiyotik kullanımı sonrasında anti, e, antibiyotiklerin gereksiz ve uzun süre kullanımı sonucunda karaciğer ve böbrek fonksiyonlarındaki bozuklukların yanında e, günümüzün en önemli sağlık tehlikesi olan antibiyotik direnci meydana gelmektedir. Bakteriler devamlılıklarını sürdürebilmek ve canlı kalabilmek için antibiyotiklere karşı direnç geliştirirler ve geliştirdikleri bu direnç mekanizmalarını hem genetik olarak hem de diğer bakterilere aktarabilirler. Bu dirençli bakterilerin neden olduğu enfeksiyonlardan dolayı her yıl yedi yüz bin kişi hayatını kaybetmektedir. Gelecekte organ nakli, kalp damar cerrahisi ve protez cerrahisi gibi büyük ameliyatlar bu dirençli bakteriler nedeniyle yapılamayacak hale gelecektir. İşte konunun önemini ve direncin önüne geçebilmek için Dünya Sağlık Örgütü on sekiz Kasım ve haftasını Antibiyotik Farkındalık Günü olarak ilan etmiştir. Antibiyotiğe bağlı yan etkilerin azaltılması ve direncin önüne geçilebilmesi için doktorun muayene ve tetkiki sonucu reçete ettiği ilacın eczacının danışmanlığında kullanılması, doğru yoldan, doğru dozda, doğru doz aralığında ve uygun sürede kullanılması, grip, nezle gibi virüslerin neden olduğu enfeksiyonlarda antibiyotik kullanılmaması, kulaktan dolma bilgilerle antibiyotik kullanılmaması, uygun olmayan koşullarda saklanan antibiyotiklerin kullanılmaması gerekir. Antibiyotikler ağrı kesici değildir, ateş düşürücü değildir, virüs ve mantar enfeksiyonlarında etkisizdir. Direnci önlemek için etkili en iyi yol antibiyotiklerin doğru kullanımıdır.